Merhabalar arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün de sizlerle yeni bir video ile daha beraberiz. Son zamanlarda çok fazla üzerinde durmadığım, daha doğrusu son zamanlarda videosunu çok yapmadığım animelere yöneldim bu aralar. Epeydir de Naruto videosu yapmıyorduk, o yüzden de bugün Naruto videosu yapmaya karar verdim. Naruto'yu hepimiz izlemişizdir. Bugün ise sizlere belki de hiç bilmediğiniz veya duymadığınız bilgileri söyleyeceğim. Tabii ki bu bilgiler Naruto ve ağırlıklı olarak mangaka Horikoshi hakkında bilgiler olacaktır. Bunlardan bakalım kaçını biliyorsunuz. Zaman kaybetmeden listemize başlayalım. İlk bilgimiz Naruto'nun eskiden taktığı gözlükler hakkında. Naruto'nun ilk bölümlerde gözlük taktığını hepimiz biliyoruz. Peki bu gözlük neden sonralarda yerini dünya çapında ünlü kafa bandına bıraktı? Bunu hiç araştırdınız mı? Masashi Kishimoto bir gün Naruto'nun filler bölümlerinden birini yaparken bu gözlükleri çizdiğinde çok zaman kaybettiğini fark etmiş. Kendisi bu gözlüklerin her saniye çiziminin zor olduğunu anlamış. Ayrıyetten bu gözlüklerin doğal olarak bir camı olduğundan bu camlara bir de yansıma efekti eklemek Masashi Kishimoto'yu oldukça zorluyormuş. O da bu gözlük çiziminden vazgeçip çizebileceği daha kolay bir şey aramış ve Naruto'ya bir kafa bandı yerleştirmiş. Ve o dünya çapında ünlü kafa bandı bu şekilde ortaya çıkmış. Tabii ki de animede bu kafa bandı Naruto takmadan çok daha öncelerde de gözüküyor. Ancak Masashi Kishimoto'nun planında Naruto'nun aslında bir kafa bandı takmaması vardı. Yani Naruto aslında hep gözlüklü olmalıydı. Kafasında bu plan vardı yani. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı ve Kishimoto bunu değiştirmek zorunda kaldı. İkinci sırada ise işgüzarlık mı yoksa ana karakteri güçlendirmek adına mı yapıldığını bilmediğimiz bir olay yer almakta. Naruto'daki tüm karakterlerin bilgilerinin yer aldığı bir veri kitabı mevcuttur. Belki bunu hepiniz bilmiyorsunuzdur. Bu veri kitabı bizzat Masashi Kishimoto tarafından yazılmıştır ve Shonen Jump tarafından okuyucuların beğenisine sunulmuştur. Ancak bu kitapta yer almayan bir şey mevcuttu. Normalde herkesin kullandığı jutsulardan tutun boyuna, kilosuna, yani her şeyinin yazdığı bu kitap Naruto'nun bilgi kısmında biraz eksikti. Naruto'nun bilgilerinde yin salınımı yazmamasına rağmen Naruto bu yeteneği kullanabiliyordu. Naruto şu an görsellerde de görmüş olduğunuz Truth Seeking Ball'u, yani bu İngilizcesi, Japoncası ise Gudodama'yı kullanabiliyor. Ancak veri kitabına göre bunları kullanamıyor olması gerekmekte. Hatta ilk yayınlanan veri kitaplarında bu kadar güçlü olabileceğinin bile imkansız olduğu ima edilmekteydi.
Bu veri kitabı da part part yayınlandı. Yani part 1, part 2, part 3 şeklinde. İngilizcelerini internette bulabilirsiniz ancak ben bir Türkçe kaynağına rastlamadım. Bunu da size bir bilgi olarak söyleyeyim. Diğer bir bilgimiz ise Kurama hakkında. Naruto'nun içindeki 9 kuyruklu tilkiyi hepimiz biliyoruz. İsmi de Kurama. Kishimoto Kurama'yı ilk başlarda Naruto'nun içine koymak istememişti. Kishimoto Naruto'yu aklında şekillendirmeye ilk başladığı zamanlar Naruto'nun tilkiye dönüşebilen biri olmasını istiyordu. Daha sonraları ise bu fikrini değiştirerek Naruto'nun içine tilkimizi koydu ve yola bu şekilde devam etti. Naruto'nun tilkiye dönüşebilen bir çocuk olması saçma olurdu zaten. Ayrıca Kishimoto Naruto'yu aslında bir ninja olması için yazmamıştı. Naruto ramenci amcanın yardımcısı olarak ramen dükkanında bir çocuk olacaktı. Ancak tıpkı tilki fikrindeki gibi bu fikri de değişti Kishimoto'nun. Bunun yerine Naruto'yu bir ninja yapan Kishimoto ramen dükkanı fikrinden ise tamamen vazgeçmedi. Naruto'yu şef yardımcısı yapmak yerine her gün ramen yemeye giden bir çocuk olarak animeye yerleştirdi. Listemizde 4. sırada ise Kishimoto'nun eşinin animeye direkt olarak etkisi yer alıyor. Naruto evreni hakkında herkes bir fikir üretmiştir. Özellikle de karakterleri shipleme ve ilişkiler konusunda. Kishimoto ise hikayeyi ilk yazmaya başladığı zamanlar hep aklında Naruto ve Sakura'nın birlikte olması vardı. Ta hikayenin en başından beri Kishimoto'nun aklında Naruto ve Sakura evliliği yer alıyordu. Ancak karısına hikayeyi anlattığında karısı Kishimoto'ya oldukça sinirlenmiş ve Naruto'nun Hinata ile birlikte olması gerektiğini söylemişti. Eşinin tavsiyesine uyan Kishimoto ise hikayenin sonunu Naruto'nun Hinata ile birlikte olacağı şekilde değiştirmiştir. Önceleri de Hinata'yı karısından ilham alarak yazdığını söyleyen Kishimoto, daha sonraları New York'ta düzenlenen Comic Con 2015'te eşinin Sakura gibi güçlü bir karakter olduğunu söylemiştir. Bu kısmı yorumlamayı sizlere bırakıyorum. Hinata aslında bir ninja olmayacaktı. Daha önceki maddelerde sizler de fark etmişsinizdir. Hikayenin Kishimoto'nun kafasında nasıl değiştiğini hepimiz şahit olduk bu listede. Tamamen bambaşka bir hikayeye dönüşen Naruto'da o kadar fazla detay değişmiş ki gerçekten insan hayret ediyor. Bunların bir yenisi de Hinata hakkında tabii ki. Hinata'nın başlarda bir ninja olması planlanmıyordu. Tıpkı diğer Konohalılar gibi sıradan bir köylü olacaktı. Tek bir farkla tabii ki de. O da Hinata daha modern ve modaya uygun giyinen bir tip olacaktı. Yani sıradan köylü kıyafetleri olmayacaktı üstünde. Bu fikirde yine tamamen tersine döndü ve oldukça sade giyinen bir ninja öğrencisine dönüştü kendisi.
Listemizdeki 6. maddede ise editörlerin animeye olan etkisi var. Editörler bazen mangakalar üzerinde baskı yaratır. Bu baskılar kimi zaman animeye olumlu şekilde yansısa da çoğu zaman bu baskılar ne yazık ki olumsuz olarak karşımıza çıkmakta. Kishimoto da tabii ki editör baskısından nasibini almış bir kişi. Naruto'daki ünlü Chunin sınavını hepimiz hatırlıyoruzdur. Rütbesi Genin olan ninjaların Chunin olması için geçmesi gereken sınav hani. İşte o sınavda editörler Kishimoto'ya şöyle bir öneri getirmiş. Bu sınava Orochimaru ve adamlarının baskın vermesi gerektiğini ve bütün sınavın akışını bozması gerektiğini düşünen editörler Kishimoto tarafından susturulmuştur. Sizce Chunin sınavına Orochimaru baskın yapsa daha mı iyi olurdu yoksa bu şekilde çok daha iyi mi olmuş? Naruto Kishimoto'ya bir balayına mal olmuş. Kishimoto 2015 New York Comic Con'da hayranlarına evlendiğini söylemiştir. Daha doğrusu yapılan bir röportajda bunu dile getirmiştir. Aslında Kishimoto'nun planında New York'a eşinin de gelmesi yer alıyordu. Ancak eşi çocuklarını bırakamamış ve onlarla beraber Japonya'da kalmıştır. Bu Comic Con'dan tam 2 yıl sonra Kishimoto şöyle bir demeç vermiştir. Naruto'yu yazmakla o kadar meşguldüm ki eşimle evlendiğim zaman bir balayına bile gidemedik. New York'a benimle beraber gelmesini ve baş başa birkaç gün geçireceğimizi hayal etmiştim. Ancak o çocuklarla beraber kaldı. Bu yüzden düzgün bir balayı hiçbir zaman yapamadık. Ama en azından bir aile gezisine çıkabildik demiştir. Ve geldik son maddemize. Kishimoto Naruto'yu çıkardıktan sonra çalıntı içerik ile suçlanmıştır. Seishi Kishimoto'nun O Parts Hunter adında bir mangası mevcuttur. Evet, isim sizlere tanıdık geldi değil mi? Tabii ki bu isim bir tesadüf değil. Seishi Kishimoto, Masashi Kishimoto'nun ikiz kardeşidir ve O Parts Hunter'ı yazan kişidir. Yani mangakasıdır. Bu iki manganın çizimleri o kadar birbirine benzemekteydi ki neredeyse tıpatıp aynıydı diyebiliriz. Tabii ki O Parts Hunter'ın Naruto'dan daha önce yayınlanması Masashi'nin etrafında bir sürü hater'ın toplanmasını sağladı. Masashi Kishimoto ise hater'ları yakasından düşürmek adına kardeşi Seishi'nin ilham aldığı şeylerden kendisi de ilham aldığını ve ikiz olduklarından dolayı çizimlerin bu kadar benzediğini söylemiştir. Bu açıkçası bana pek inandırıcı gelmedi dostlar. Çünkü şöyle bir O Parts Hunter'ın mangasında böyle bir çizimlere baktım. Gerçekten çok benziyor Naruto'nun mangasıyla çizimlere. Yani çizim tipleri arasında çok büyük benzerlikler var. O yüzden bu pek beni tatmin etmedi. Her ne kadar Kishimoto'nun yaptığı açıklama beni ve haterları memnun etmemiş olsa da şimdilik bu suçlamalara ara verilmiş gözüküyor. Daha doğrusu pek dile getirilmiyor. Eğer kardeş olmasalardı bu iş büyür müydü? Yani mahkemelik olurlar mıydı? Kararı sizlere bırakıyorum.
I'll be paralyzed if you ain't right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay.